İstasyonu değiştirdiniz mi? Bilmem ki siz de ah Beethoven bayılırım dediniz mi? Bilmem ki siz de birinin aşkı için böyle buyurdu Zerdüşt okudunuz mu? Bilmem ki futbol takımınızı değiştirdiniz mi? Ben bütün bu yalakalıkları yaptım efendim. O yüzden şimdi bir şarkı çalacağız. Biliyorsanız bizimle söyleyin, bilmiyorsanız uydurun lütfen.
Yalakanım bebeğim, senin için dağları deleyim. Söyle hemen nereye geleyim, hep kendimden vereyim. Yalakanım bebeğim, vapurdan ineyim, dolmuşa bineyim. Yeter ki seni bir göreyim, yalakanım bebeğim. Dinlediğim şarkıları dinlerim, hangi filmi seversen izlerim. Yalakanım bebeğim. Tuttuğum takım benim canım, yeminle tek bir maç kaçırmadım. Gönüllerin şampiyonu sensin, aşkım çiçeğim, yalakanım bebeğim. Yalakanım bebeğim. Tüm güzel sözler senin için, ciddiye al beni ahmak gibiyim. Ama sözlerim doğru. Yalakanım bebeğim. Gel de geleyim yalakanım bebeğim. Aşkından öleyim yalakanım bebeğim. Alnından öpeyim yalakanım bebeğim. Bebeğim. Yalakanım bebeğim. Gel de geleyim yalakanım bebeğim. Torosları demeyim yalakanım bebeğim. Aşkından öleyim yalakanım bebeğim. Bebeğim.